Merhaba arkadaşlar, bugün size kılan vlog çekiyoruz.
Merhaba. Merhaba. Evet, şimdi öncelikle klanın girişinden başlıyoruz. Burası bizim evimizin yolu. Şimdi oradan yürüyoruz. Evet, şimdi Kılan Yaylası'na giriyoruz. Burası Kılan Yaylası'nın girişi.
Arkadaşlar şimdi biz Kılan köyümüzün göletindeyiz.
Şöyle burası küçük gölet olarak geçiyor. Şöyle bir göletimiz var. Şöyle etrafını da gösterelim sizlere. Şöyle. Bir şey söylemek ister misin Zeynep'ciğim?
Yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.